İyi akşamlar. Çok uzun bir aradan sonra birlikteyiz. Hep birlikte kapalı ortamlarda kaygıyla bir kovid on dokuz döneminde, bir pandemi döneminde evlerimizde kaygıyla bekledik, kurallara uyduk ve sonra yeni normal adı altında hepimiz bir sokaklara çıktık. Kimimiz denize, tatile, kimimiz düğüne, kimimiz ibadethanelere, kimimiz e, aile ziyaretine, bayramlara koştuk. Ama ne yazık ki, ne yazık ki bazılarımız bunu yeni normal olarak değil, tam normal olarak algıladı ve zor bir sürece girdiğimizi düşünüyoruz. Vakalarımız arttı. Umarım kaygılarımız ve geçen yıl yaşadıklarımızı bir daha yaşamayız. Bunun için sevgili doktorumuz, biliyorsunuz ki biz birlikte çok güzel programlar yapıyoruz. Bakalım önümüzde Covid'in hastanede ve hastalardaki yolculuğunda neler olacak? Hep birlikte e, sorularınızı alalım, sorularımızı soralım. Sevgili doktorumuz Doktor Tuğçe Hürkal'ı e, yayına alalım. Yayın konuğumuz, e, evet. Sevgili Tuğçe, evet Tuğçe'yi bekliyorum. Bugün beni aklından geçirenler şimdi yayında görüyor. Hoş geldin Tuğçe'ciğim, nasılsın?
Hoş bulduk. Merhaba. İyiyim. Sizler nasılsınız?
İyi. Ee, biraz ayıp ediyorum. Ben deniz kenarından, sen hastane koridorlarından. Ee, ama diyorum ki bu maske, mesafe, hijyene biraz da tüm halkımıza empati, sorumluluk ve azıcık da vicdan katıp biraz daha sorumlu davranmak gerektiğini düşünüyorum. Özellikle senin bu yoğun çalışmanı birebir izlediğim için. Hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Ee, dediğin çok doğru. Bu arada çok teşekkür ediyorum. Ee, sonuçta sen de burada çok yoğun bir tempoda çalıştın. Tabii ki dinlenmek, tatil yapmak senin de en doğal hakkın ama bu hafta, yani geçen hafta ve bu hafta inanılmaz bir yoğunluk var. Bu bizim Nisan ayında dahil görmediğimiz bir yoğunluk. Dolayısıyla da ben yaklaşık yedi buçukta çıktığımda hastaneden ve koştura koştura eyvah yetişebilecek miyim acaba yayına <laughs> endişesindeydim. E, dolayısıyla da ayağımın tozuyla eve girdim, yani öyle söyleyeyim. E, dolayısıyla da tabii size hem sahadan hem de canlı canlı anlatacaklarım var dolayısıyla. E, nasıl istersiniz, nasıl başlayalım? Sorular çok, bana gün içinde de çok sayıda soru geldi.
Ee, evet, bana da çok soru geliyor, size de çok soru geliyor. Bence önce vakalar ne durumda? Çünkü az önce öğrendik ki okullar açılmayacak.
E, en az bir ay ertelenecek. Vakalar ne durumda? Sen e, hastanenin içinden, biz de eczaneden reçeteler ve insanların e, e, ulaşımlarıyla izliyoruz ki e, yükseliyor ama senin ağzından duyalım.
Şimdi şöyle yaklaşık olarak aslına bakarsanız en başından şöyle özetleyelim. Biz en son yap, yayın yaptığımız dönemden bu yana bir Haziran ayında süreç sakinleşmişti.
Evet.
Yani vaka sayılarında gerçekten ılımlı bir düşüş, kontrollü bir gidiş, insanlardaki hala bir evham, dikkat oldukça hakimdi.
Çok doğru. Çok doğru.
Ne zaman ki Temmuz'a girdik, bir miktar daha normalleşme, senin dediğin gibi herkesin eski normal gibi algılayarak yaşama başlangıcı, bir takım maalesef düğünlerin, e, ibadethanelerin, bayramın üzerine eklenmesi derken e, bu süreç e, katlamalı olarak ilerledi ve son geldiğimiz noktaya baktığımızda da Ağustos ayının ilk haftası itibarıyla önce bir üç dört kat, arkasından bir beş altı kat derken biz şu anda çok ciddi rakamlarla e, uğraşıyoruz. Yani tabii benim e, hakim olduğum, açtığım poliklinik geneli, geneli tabii ki yansıtmaz ama çok kısa bir örneklem örneği vermem gerekirse eğer size bu yayında bilgi vermek açısından e, günde kırk kırk beş hasta baktığım bir poliklinikte eğer sekize yakın vaka pozitif çıkıyorsa yaklaşık her gün bu oranda çok ciddi artış var demektir ki ben Nisan ayında bile ortalama iki veya üç pozitiflikle gidiyordum. Dolayısıyla e, bulaştırıcılık indeksinde belirgin bir artış olduğunu gözlemliyorum ben. E, ve bulaş hızını maalesef tıpkı Mart ve Nisan gibi de hız kazandığını gözlemliyorum. Dolayısıyla bulaştırıcılığında hiç hız kaybetmediği gibi aksine ben insan vücuduna çok adapte olduğunu görüyorum virüsün. Ha şu e, mutas, mutasyona uğradı, biraz daha normalleşti hocam gibi ifadeler geliyor. Bize de yayınlarda, arkadaşlarımızla yaptığımız sohbetlerde. Evet doğru, ee, birazcık daha öldürücülük patentini kırdı. Çünkü virüsler akıllı bir e, varlıktır ve e, yaşayabilmek için e, konakçı olarak değerlendirdiğimiz insanı öldürmemeyi öğrenmesi gerekiyor. Dolayısıyla da virüsler de insanı öldürmeden ne kadar daha insanın üzerinde yaşar, daha rahat bulaştırırım, daha çok hayatımı devam ettiririm şeklinde devam ediyor.
Peki, geldiğimiz bu noktada e, tedavi yaklaşımlarında bir değişiklik oldu mu? Tedavi protokollerinde bir değişiklik oldu mu? Ya da hastalığın e, hasta üzerindeki seyrinde bir değişiklik oldu mu?
Şimdi bir dönem e, hastalığın bu özellikle Haziran dediğim gibi Temmuz başlarına kadarki dönemde gastrointestinal sistem semptomları dediğimiz bir miktar işte ishaller, karın ağrıları, ağrıları gibi, bulantı gibi şikayetler daha dominanttı. Fakat Ağustos'a geldiğimiz ve bence birinci dalganın ikinci pik noktasına doğru ilerlediğimiz, hızlı adımlarla gittiğimiz bu süreçte tıpkı en başta gördüğümüz gibi ateş tekrar geri geldi. Bu virüsün bulaştırıcılık gücüyle ilintili bir kavram olduğunu düşünüyorum. Klinik görüşüm tamamıyla. Yine ateşle başvuruyor hastalar, baş ağrısı gene ön planda, hastalarda bir kırgınlık, inanılmaz bir kas ağrısı, acayip bir yorgunluk, tat ve koku kaybı çok dominant değil bu son dönemlerde ama hastalar şöyle ifade ediyorlar. Dün çok iyiydim, sabah kalktım dayak yemiş gibi. Yani ani ve çok hızlı bir değişim. Ee, klinik olarak baktığımız zaman bundan bir buçuk ay önce bir görüşme yapsaydık derdim ki zatürreler çok güzel azaldı. Hani genel anlamda sadece vaka bazında P C R pozitiflikleri görüyoruz. Taşıyıcılık ağırlıklı derdim. Ama bugün geldiğimde iki haftadır yani on gündür gördüğüm vakalarda neredeyse zatürre on kişiden altısında yedisine tekrar geri döndü. Yani biz Nisan'a geri döndük. Net bu.
Ne? Ee, öksürük, boğaz ağrısı, e, bu şikayetler ne durumda?
Öksürük çok beklemiyoruz, gelmiyor ilk dönemlerde. Zaten bu akciğer penetrasyonu başladıktan on beşinci gününden sonra gördüğümüz daha çok reaksiyonlar, öksürükler. Ee, onun dışında bir üst solunum yolu enfeksiyon bulguları evet ama şu anda çok ciddi bir de rinovirüs salgını var. Çok iyi biliyorsunuz sizler, bizden daha iyi hakimsiniz eczanelerde.
Evet.
Yaz ortası bir yaz, yaz gribi gibi bir tablo başladı.
Doğru, doğrudur.
Dolayısıyla çok karışıyor. Yani sinüzit, e, yaz gribi dediğimiz e, hafif böyle bir rinovirüs, non-influenza dediğimiz gruplar.
Klimalardan kaynaklanan değil mi?
Tabii, tabii ki onlar da lejyonellalar da eklenebiliyor. Çok karışıyor. Mesela kas ağrısı, müphem şikayetler, yüksek ateş mutlaka akla gelmesi gerekiyor. Özellikle tatil beldesinden gelen kişilerde. Dolayısıyla da çok görüyoruz. Tabii bu arada ben gene bir altını çizmek istiyorum. İzleyenler, dinleyenler vardır. Maalesef ve maalesef gene uçaklar en büyük kaynak noktasında. Ee, yine bugün gelen bir vaka uçaktan gelmiş bir vakaydı. Dolayısıyla uçaklar gene maalesef iki saat ve üstü uçuşlar bizim için en temel risk faktörünü oluşturuyor. Benim e, klinik görüşümde iki büyük sorun acil ve hastaneye başvurular ve iki uluslararası uçuş seyahatleri en büyük bence riski teşkil ediyor hali hazırda.
Yani şöyle açalım mı? İki saatin üstündeki uçuşlarda risk artıyor.
Evet, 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 evet,
Özellikle uluslararası uçuşlarda e, buradaki tedbirler e, işe az mı yarıyor?
evet. Şimdi şöyle aslına bakarsanız bugün e, bu Sağlık Bakanlığı'nın algoritmasında da belirtildi. Bulaş hızıyla ilgili olarak kırk beş dakikalık bir e, dakikalık karşılıklı konuşma ya da yemek yeme ya da öksürme e, maruz kalma risk grubunu beş kat arttırdığı görüldü. E tabii şimdi uçaklarda iki saat dönemi içerisinde e, hepimiz kullandık son dönemlerde. Ben de kullandım açıkçası ve görüyoruz ki gerçekten de ciddi miktarda e, soğutucu çalıştırılıyor ve sonuç itibariyle içerideki havayı alıyor.
Evet.
İstediği kadar taze hava yapsın. Bu mümkün olamayacağı için soğutup tekrar içeri veriyor.
Dolayısıyla ister business class uçun, ister ekonomi uçun, ister yan koltuk, ister ön koltuk uçun, değişen bir şey yok. Aynı havayı sürekli sirküle. Hele ki bedeniniz bağışıklık olarak düşük bindiyseniz uçağa, bu özellikle işte uluslararası uçuşlar ondan aslında bence bir miktar riski arttırıyor. Hani böyle e, geç saatlerde yatalım, gezelim, tozalım, artık tatilin son gününe kadar kullanalım, dönüyoruz nasıl olsa, işte bu düşük bağışıklığa bir de uçaktaki viral enfeksiyon eklenince tablo hakikaten ağırlaşabiliyor.
E, tatilde benim de gördüğüm, izlediğim ve üzülerek izlediğim, sanki daha önce hiç yemek yememişçesine, hiç eğlenmemişçesine gerçekten tıklım tıklım plajlar, şeyler, e, tabii aynı şekilde ibadethaneler, düğünler, dernekler, askerler, yani galiba halk olarak da sorumsuzca davrandık.
<laughs>
Gerçi dünyada da e, biraz bu hale geldi değil mi? Dünyada ne durumda?
Evet. Şimdi tabii insan Avrupa farklı. Yani Avrupa bence ülke bazında ayrı ayrı değerlendirmek lazım. Her ülkenin e, yapısı farklı. Mesela benim Hollanda'dan çok sayıda hastam var, yerleşen arkadaşlarım var. İnsanlar kendileri kendi karantinalarının dikkatlerini uyguluyor. Evet, bir yaptırım yok. Mesela bize hastalar hep şunu söylüyorlar. Orada maske mecburiyeti yok. Sadece kapalı alana girince. Ama insanlar restorana girdiğiniz zaman on kişiden fazla kalabalık varsa zaten girmemeyi tercih ediyor. Ya da bir markette kendileri uyguluyorlar. Dolayısıyla zaten çok kalabalığın yoğun olmadığı ülkelerde bu ister istemez bir sosyal izolasyon devreye giriyor zaten. Ama Türkiye'de durum böyle değil. Bakın ben hastaneden, Çağlayan'da benim hastanem, çok iyi biliyen, biliyor herkes. Dolayısıyla oradan çıkıp da arkadan e, hadi kestirmeden geleyim dediğimde o bölgede bir ba- e, bahçe düğünleri var. Ve ben her gün o bahçe düğünü içerisinde arabayla geçiyorum ve inanamazsınız, ne maske var ne bir şey. Herkes üst üste alt alta orada. Sokak düğünleri ve yani bu hemen hastanenin arkasındaki sokaktan bahsediyorum. Dolayısıyla bizim e, hizmet aldığımız dediğimiz sokaktaki çiçekçi aslında oradaki kişi. Oradaki kişi e, ya, belediyede çalışan belki bir çöpçünün eşi ya da işte marketteki, manavdaki bize yardımcı olan personelin eşleri, yakınları. Yani diyeceğim şu: özellikle hizmet sektörüne insanlarla çok farklı kişilerle teması olan e, kişilerin e, temel kaynak oluşturduğunu düşünüyorum ama bizlerin bu taban kesime inmesi çok zor ve mümkün değil. E, burada sosyal e, mesafelerin korunması için onlarca mesaj verdik. Hala yayınlar yapıyoruz, hala konuşuyoruz ama Bodrum'dan, Çeşme'den gelen görüntüler herkes aşikar görüyor sosyal medyada. E şimdi, e şimdi bir kesim, bir kesim bu kadar çok dikkat eder arabada takarken Diğer kesim de bu kadar vurdum duymaz davranıp diğeri de bir şey olmaz zaten gençlere hiçbir şey olmuyormuş derse bizim Türkiye olarak bunu kontrol etme şansımız yok.
Evet, evet, evet. Yani
Bugün okullar ertelenir. Bundan iki ay sonra işletmeler ister istemez açamaz. Yani devlet bir karantina uygulaması gerekmiyor. Bugün gittiğim yerdeki arkadaş da sordu bana. İnsanlar korkacağı için tercih edip gitmeyecekler mekanlara. E yani gene bir ekonomik kriz gelecek o zaman. Yani biz bunun bence e, yeteri kadar e, farkında olamadığımızı düşünüyorum Türkiye olarak.
Ee, belki de mesajlarımız yumuşak mı?
E,
E, çünkü herkes bu işte öldürücülüğü azaldı. Herkes kendine göre bir yorum yapıyor. Halbuki geldiğimiz dünyada hepimizin kendimizi koruma sorun, e, zorunluluğu var.
Evet, evet, evet,
Maskemizi de özellikle hizmet sağlayıcıların, hizmet sağlayıcılara yaptırımlar gelebilir, gelmesi gerekli bir şekilde.
evet, evet.
Yani birçok yerde garsonlarda maske yok.
Yani bakın bir bugün bir garsonlarda, e, valelerde, e, getir götür işi yapanlarda, eve hizmet sunan e, kablo T V'cilerde, işte herhangi bir e, internet bağlayıcılarda, temizlik belki görevlilerinde, site çalışan güvenliklerinde, yani bunlar çok insanla farklı yerlerde temas halinde olan insanlar ve dolayısıyla e, bulaştırıcılık indeksleri çok yüksek olabiliyorlar. Kişinin eğer bağışıklığı iyi, iyi ise süper taşıyıcı olabilir. Yakınlarına bulaştırabilir. O yakını başkası, zincir reaksiyon bu şekilde ilerliyor. Dolayısıyla da gerçekten e, burada önemli olan kavram tabii ki çok endişelendirmek, çok evham yapmak değil. Hiçbirimizin amacı bu değil. Ama bazı gerçekleri açıklamakta fayda var. Sonuçta bu virüs doğal veya yapay ama bu hayatımızda var. Ve daha da daha da sıkıntılısı önümüzde gelecek Eylül ve Ekim ayında Covid'in non-Covid dediğimiz korona suşları zaten bir üst solunum yolu virüsü olarak piyasada olacak.
Var.
İnfluenza hala hazırda zaten bekliyor köşede. E, adenovirüsler bizim en büyük belamızdı. Dolayısıyla bütün bunların kombin olduğunu düşünürseniz mutlak suretle bu Eylül, yani bu sonbahar hepimizde çok sağlam bir e, kaosu getirecek demektir. Yani çalışmayacak mıyız? Çalışacağız. Herkes işlerine gidecek. Siz eczaneyi açacaksınız. Ben hasta karşılayacağım. Çocuklar okula gidecek. E, evlere temizlik görevlileri gelecek. Çünkü bunlar hep sorulan sorular. Ama yani ne kadar o zaman bir takım şeylere hep beraber önlem almak mecburiyetindeyiz.